Merhaba sevgili dostlar. Evet, bu kara bulutları dağıtmak için bu zorlu süreçte, dünyamızın ve Türkiye'nin geçtiği bu zorlu süreçte bu kara bulutları bir nebze olsun dağıtmak için bugün bu meditasyonu hazırladım sizlere. İçsel gülümseme meditasyonu. Evet, bugünkü meditasyonumuzda derinlere ineceğiz. Derinlerde güçlü enerjilerle bütünleşeceğiz. Kalbinizi hissedeceksiniz. Kalbinizden bir güneşin parladığını hissedeceksiniz. Kalbinizin açıldığını hissedeceksiniz. Ve kendinizi gerçekten olmak istediğiniz, hayal ettiğiniz harika bir yerde hissedeceksiniz. Sizinle bir yolculuk yapacağız ve o gerçekliği alıp bu ana getireceğiz ve siz titreşiminizi, enerjinizi yükselteceksiniz. Bu bağışıklık sistemi için de çok önemli. Tabii ki alınması gereken kurallar var. Onlar tartışılmaz. Onları zaten bütün uzmanlar söylemekte, basında, televizyonda. Onlara çok dikkat edeceğiz. İzolasyon. Evet, sosyalliğimizi bu dönemde çok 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 aza indiriyoruz, sıfıra indiriyoruz. Kendimizde kalıyoruz. Kendi içimizde keşfetmemiz gereken ne varsa onları keşfetmemiz için harika bir fırsat bu. Evet, bunu bir fırsata dönüştürebiliriz. Hem de insanlık için kayıpların çok daha az olması için önemli bir katkı sunabiliriz. O yüzden lütfen kurallara dikkat ediniz. Kurallara uyunuz. Harfiyen kurallara uyunuz. Evet, şimdi gözlerimizi kapatıyoruz. Ve burundan derin nefes alıp vermeye başlıyoruz. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Zihnini serbest bırak. Düşünceler geliyor ve gidiyor. Hiçbirini tutma. Düşünceler giderek azalıyor.
Ve sen huzurlu ve dengedesin. Şimdi tüm dikkatini iki kaşın ortasındaki noktaya, üçüncü göze yönelt. Orada yoğunlaşan ışığı, enerjiyi hisset. Işık giderek güçleniyor ve iki kaşın ortasından içeriye giriyor. Zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor. Buradasın, andasın. Anın sonsuzluğunda. Müziğin sesinin farkındasın, konuşmalarımın farkındasın ve nefes alışverişinin farkındasın. Giderek derinleşmektesin. Bedenini hisset. Öncelikle ayak baş parmaklarından başla. Şu anda ayak baş parmaklarını hisset ve diğer parmaklarını. Şu anda tüm dikkatin ayaklarında. Ve şimdi farkındalığını dizlerine, eklemlerine yönelt. Şu anda tüm dikkatin dizlerinde ve eklemlerinde. O bölgenin gevşediğini hisset. O bölgeye emir ver gevşemesi için. Dizlerim ve eklemlerim gevşiyor, rahatlıyor. Ve şimdi farkındalığını kasıklara ve cinsel bölgeye yönelt. O bölgeye emir ver. Gevşemeleri için o bölgedeki organların gevşiyor, kasların gevşiyor, rahatlıyor. Derin nefesler.
Ve şimdi karın bölgesine ver dikkatini. Karın bölgesinin rahatladığını ve gevşediğini hisset. Derin nefesler. Ve şimdi tüm dikkatin bel bölgesinde. Bel bölgesi gevşiyor, rahatlıyor ve güçleniyor. Ve şimdi bel bölgesinden yukarıya doğru omurganın gevşediğini hisset ve güçlendiğini hisset. Omurgan gevşiyor, rahatlıyor ve güçleniyor. Ve şimdi ense kökü, boyun bölgesi rahatlıyor ve gevşiyor. Başını hisset. Alın bölgesini, gözlerini, o bölgenin komple rahatladığını ve gevşediğini hisset. Ve şimdi boğazını hisset. Boğazının rahatlaması için emir ver. Boğazım rahatlıyor, gevşiyor. Derin nefesler. Ve şimdi hemen boğazın alt kısmındaki timüs bezi, bağışıklık sistemi. O bölgeye emir ver, rahatlaması, gevşemesi ve güçlenmesi için. Ve şimdi timüsle iki göğsün ortasındaki bölgeye odaklan. İkisinin arasında bir köprü hisset. Kalp merkezinde.
Oradaki yoğunluk artıyor. Oradan güneşin parladığını hisset. Güneş parlıyor. Canlılık, neşe, o iyimser hal, mutluluk. Şu anda bedenin mutluluk hormonunu daha güçlü bir şekilde salgılamaya başlıyor. Canlılığı ve neşeyi hisset. Yüzünü bir gülümseme kaplıyor. İçsel gülümseme. Dışarıda şartlar ne olursa olsun, içindeki gerçeklik. Sımsıcak bir enerji kaplıyor içini. Şu anda deniz kenarındasın. Güneş tüm bedenini ısıtıyor ve sen tam da hayal ettiğin yerdesin. Masmavi deniz, güneşin sıcaklığı ne rahatsız ediyor, yakıyor. Sadece içini güzel bir şekilde ısıtıyor. İçsel enerjin artıyor. Gülümse. Gülümse. Hayal ettiğin yerdesin. Hayal ettiğin gerçeklik şu anda içinde. Bedenini hisset. Gülümse. Ve tüm hücrelerine şu komutu ver. Enerji titreşimim yükseliyor, canlanıyorum. Enerji titreşimim yükseliyor, canlanıyorum.
Tüm bedeninin güçlü bir şekilde titreştiğini hisset. Ne demiş şarkıda? Belki şehre bir film gelir, bir güzel orman olur yazılarda. İklim değişir, Akdeniz olur, gülümse. Gülümseyin. Sevgiyle kalın. Her daim sağlıkla ve aşkla yaşayın.